Merhaba arkadaşlar. Bugün sıcağı sıcağına size bir bilgi paylaşmak istedim. Yurt dışına çıkan arkadaşlara faydası olacağını düşündüğüm için hemen paylaşmak istedim. Umarım size de faydalı olacaktır. Yurt dışına çıkarken hangi ülkeye gittiğinize bağlı olarak özellikle bu pandemi sürecinde hayatımıza giren bu PCR testleri, işte 48 saat ya da 72 saat önceden alınacak bu testler. Ne yaptık? Biz bunları aldık, hazırladık. Azerbaycan bizden vize istemediği için biletimizi de aldık. Geldik havaalanına. Havaalanında şok. Havaalanında şok. Bir arkadaş kapıda bekliyor. Türk Hava Yolları'ndan. Bize dedi ki evet güzel PCR testleriniz var ama sizin aynı zamanda 2 doz aşınızı olduğunuzu gösterir bir evrak da olması lazım. Siz 2 doz aşı oldunuz mu? Biz 3 kişi gidiyorduk. Ben bir doz aşı oldum. Arkadaşım bir tanesi hiç olmadı. Bir tanesi hiç olmadı ama hastalığı geçirdi. Şimdi burada uygulama ne oldu? Bize denildi ki bundan sonra Azerbaycan'a geleceğinizde PCR testiniz 72 saat önceden alınmış olmalı. Buna ek olarak 2 doz aşınızın da yapılmış olması gerekiyor. Dolayısıyla biz Azerbaycan'a gidemedik. Çok şey kaybettik mi? Şu an için değil. Nedir? Bizim Azerbaycan'da düzenli bir müşterimiz olduğu için biz onu ziyarete gidip orada neler oluyor, neler bitiyor bunu görmek için gitmek istiyorduk. Ama eğer sizin ziyaretiniz acilse ve ciddi manada orada bir görüşme yapacaksanız ve orada bazı plan programlarınız varsa ciddi bir problem. Yani mantıken söylüyorum. PCR testi isteyip dönüp bir daha 2 doz aşı istemesi biraz bana açıkçası problemli geldi. Neden? Bundan 2 ay önce Kosova, Makedonya, Bosna Hersek, Malta, biz buraların hepsini ziyaret ettik ve burada neydi? Sadece 48 saat önceden alınmış PCR testleri yeterliydi. Diyeceksiniz ki belki o zaman aşılar bu kadar yaygın değildi ve aşı kullanımı ile aşı yaygınlığı ile alakalı sistem oturmadığı için belki böyleydi. Dolayısıyla biraz eleştiriyel ama biraz da belki işin doğası böyle. Nedir? Bundan sonra şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. PCR testlerimiz ülkeye bağlı olarak 48 saat ya da 72 saat önceden alınmış olacak. Buna ek olarak 2 doz aşımızın da olunması gerekiyor. Örneğin Azerbaycan için. Ama bu güncel bilgileri nereden takip edebiliriz dersek de en güzeli hangi hava yoluyla seyahat ediyorsak, atıyorum Türk Hava Yolları, Pegasus ya da başka bir firma, bu firmanın web sayfasına girip bu web sayfasından şunları görmek lazım. Bu ülke giriş çıkışlarda pandemiyle alakalı hangi tedbirleri almış? Örnek veriyorum, PCR testi kaç gün önceden yapılmalı? Aşıyla alakalı 2 doz aşıyı istiyor mu, istemiyor mu? Şu an biz bunu sıcağı sıcağına yaşadığımız için sizlerle hemen paylaşmak istedim. Umarım sizler için de faydalı olur. Teşekkür ediyorum. İyi günler.